on altı yaşında Abdullah Tayyip Olçok yavrumuz var. Bizim kardeşlerim, küçücük çocuklarımız, hanım bacılarımız, nene hatunlarımız, kara fatmalarımız, şerife bacılarımız var bizim. Bizim şehit olmuş canlarımız, gazi olmuş yiğitlerimiz var. Yani bizim bayramımızdı Aşure. Ne güzel bayram ederdik. Aşure çorbaları dağıtırdık birbirimize. Ta ki Hicretin altmış birinci senesi Kerbela. Peygamber çocuğunun başını koparıp bir mızrağın ucuna takıp Hüseyin'in rüzgarda uçan saçları, Hazreti Zeynep'in dizlerini döverek çığlıkları. İşte o gün Aşure'mize kan döktüler, biliyor musunuz? Aşure'miz o günden itibaren bizim acımızdır, sızımızdır, yürek yangınımızdır, gözyaşımızdır bizim. Aşure o günden itibaren Hazreti Fatıma'nın ağlayamadığı yerde ağlamaktır bizim için. Aşure, Hazreti Muhammed Mustafa'nın dönüp dönüp öptüğü, bu oğlumu öldürecekler dediği bir acı gündür bizim aşuremiz. Aşure bayramdı bize. Hazreti Peygamber'in, peygamber kardeşlerinin kurtulduğu bir Yezid'in ordusu aşuremizi zehir zindan etti bize. İşte bugün biraz Kerbela diyeceğiz. Hem sıkıntı hem bela yurdu. Nasıl bir yere çekmiş ki Allah Hüseyin'i? Bakar mısınız öldüğü yerin adına? Kerbela. Hem sıkıntı hem bela. Var mıydı bu? Vardı. Sıkıntı neydi biliyor musunuz Kerbela'da? Sıkıntı Hüseyin'in vücuduna saplanan oklar, kılıçlar değildi. Hüseyin'e sıkıntı veren neydi biliyor musunuz? Cuma sabahı. Cuma günü insan birinin evini yakar mı ya? Birinin evini yakar mısınız siz bir cuma günü? Aşure cumaydı, hicretin altmış birinci senesi. Yani cuma namazı kılacak Müslümanlar şehirlerinde. Cuma namazı kılınacak günün sabahında İbn Ziyad'ın ordusu Hazreti Hüseyin'in ailesinin toplandığı çadırı yaktılar. Çadır yanınca Hazreti Hüseyin yiğitçe gidip şehit olacak. Arkasına döndü, baktı ki çadır yanıyor. Önünde binlerce İbn Ziyad'ın askeri, arkasında yanan çadırdan kaçışan Hüseyin'in kızları, küçük çocuklar. Hazreti Hüseyin'in bir bacısı vardı. Az önce o Azeri ilahisinde de sıkça adını duydunuz, Zeynep.
Zeynep bir semboldür bizim için o günden sonra. Fatıma'nın kızıdır Zeynep. Ali'nin kızıdır Zeynep. Hazreti Hamza'nın yeğenidir Zeynep. Cafer-i Tayyar'ın yeğenidir Zeynep. Zeynep bir yiğit kadındır. İçi yanmıştır, feryat etmiştir gökteki meleklere. Ey Allah'ım diyecekti. Ey Allah'ım, gökten bize yardım göndermeyeceksen, yani göklerden bize bir yardım gelmeyecekse eğer, şu yerde yaşanan zillet, alçaklık, vahşet, vefasızlık peygamber çocuğuna yapılır mı? Bir güzel kasidede ne güzel ifade vardır. Demin Hafız Ziya kardeşim o ara kasideyi okunurken Ya Hüseyin kasidesini aklıma benim Manyas'ın Seyitler köyünde rahmetli Selim abi vardı, Hafız Selim abi. Yahya Yaşar ağabeyimin de yakın akrabası. Yahya abi vasıtasıyla tanımış, tanımıştım Bayrampaşa'dan. Öyle güzel okurdu ki onlar da evladı Resul olan insanlardı. Seyit bir aileden geliyorlardı. Hazreti Hüseyin Efendimizin ardından söylenecek sözü kelamlar söylemiş, kalemler söylemiş. Ama ne söylenirse söylensin Zeynep'in feryadını anlatacak bir daha şiir yazılmadı. O acıyı gönlümüze dökecek bir şiir, bir kaside, bir ilahi, bir mersiye daha söylenmedi. Hazreti Zeynep.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.